bitti. Camiye çarpacaklar. Çarpmaz ya. Görüyor onlar onu. Bizi görüyorlardır. elit Eli delim. Ha. Ha. Aha çarptı camının şeyine bak. Değdi mi lan? Değdi ya değdi de bile baksana. Hmm, dedim ben sana camiye çarpacak diye. İyi ki yırtılmadı. Hadi Allah korudu. La balon kazası be. Vallahi hala. Bir şey olmaz ya düşmez o bir şey olmaz. Sepeti vurdu sadece. Hadi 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 hadi. Yok düşmedi bir şey olmaz sepeti vurdu o. Eyvah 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 balon gitti. знаю, но могут быть проблемы. Ого. Все. Надо запомнить, с каким не садиться. in front of the red red roads, your red, red bend your knees to short back, okay? Everybody, please practice now, please. Head <laughs> level under the basket level, okay? Çocuğu böyle kucağınıza alabilirsiniz. Siz evet. Size de anlatacağım şimdi. Şey evet. Ee, gözlerinizi dönüyorsunuz, pozisyonu alıyorsunuz. sizin güveniniz için. Hı. Bir deneyelim lütfen. Böyle yüzünüzü tarafa doğru dönsün. Buradaki iplerden tutun alın. iplerden. Böyle bacaklarınızı kırıp evet. arkanıza yaslanalım. Biraz da yani, biraz daha, Aynen. Daha, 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 bir Aynen. Bir şey. Yere tamam, çok güzel. bu şekilde. Geri kalan zamanda rahatsınız. Kalkabilirsiniz. वक़्त <laughs> Merhabalar hoş geldiniz. Royal Balon'da çalışan Kemal Söyler ben. öncelikle bugün kalkış alanımız Kızıl Çukur. Rüzgar böyle köy içine aldığı için ve sakin olduğu için buraya tercih ettik. daha çok sakin havalarda uçuş oluyor. Onun adına üzerinde uç balon uçuları olmuyor. Çünkü balon rüzgara tabi bir araç olduğu için genellikle yönümüz dair şeyimiz yok. sadece sağ ve sol döndürebiliyoruz ve yukarı aşağı. Pilot olmak için çeşitli aşamalar var. Bunlardan ilk öncesi en temeli dediğimiz sağlık aşaması. Havacılıkta belli kategorilerde sağlık lisans almamız gerekiyor. Sağlık lisanslarımız klas 1, klas 2, klas 3 diye adlandırılıyor. Sıcak hava balonunda sağlık lisansları klas 2'dir. Klas 2 sağlık lisansını alan öğrencilerimiz daha sonra bölgede faaliyet gösteren özel eğitim kuruluşlarına başvurarak Eğitimlerini almaya başlıyor. Eğitimler kademeli olarak teorik ve uygulamalı şeklinde değişiyor. Bunlar bir ay e, teorik, altı aya yakında uygulamalı olarak eğitim alıyoruz. Toplam süremiz ise e, hani hava şartları ve iklim şartlarını değerlendirecek olursak yedi ay gibi bir akış zaman alıyor. Bu süre zarfında... E, Balon pilotu olan arkadaşlar ilk önce BPL dediğimiz hususi balon pilot lisansını alıyor. Bu hususi balon pilot lisansı sadece kendi küçük balonlarla, belli metreküp altındaki balonlarla uçabileceği sıcak hava balonları. Daha sonra ise belli kategorilerde, belli balonlarda uçuşlarını gerçekleştirerek kategorik kategori geçişlerini sağlayarak en üst kategoriye kadar çıkabiliyorlar. Bunlar da tecrübeli ve kontrol pilotlarının kontrolünü ettikten sonra kategorilerine geçiş yapıyorlar. Bir e, ticari pilotu olabilmek için, yani tecrübeli bir ticari pilotu olabilmek için ortalama 2 yıl, 3 yıl gibi e, normal şartlarda bir süreç lazım. Yani her türlü hava şartlarını görmek, iklim şartlarını görmek, bu süreçler önemli. E, havacılıkta olduğu gibi her hava aracının bir riski vardır. Ama diyebiliriz ki sıcak hava balonu dünya genelinde en güvenli hava araçlarından bir tanesidir. Bu hava araçlarının kendine özgü bakım kuruluşlarına ol, bağlı olduğu bakımları vardır. Örnek veriyorum, sıcak hava balonlarında 100 saatlik yıllık bal, yıllık bakımları vardır. Bu bakımlar e, yetkili bakım kuruluşları tarafından kontrol edilerek ve denetlenerek balonların uçu elverişli hale getirilip uçmalarını sağlıyor. Riskler ise e, minimum düzeyde olduğu için. Genellikle şöyle söyleyebiliriz. Tesis konuşmalarıyla, hava bandı dediğimiz pilotlar arasındaki koordineli konuşmayla genellikle bu risk minimize edilerek minimum seviyeye düşürülüyor. Ticari uçuşa geçebilmek için maksimum 300 saatlik bir tecrübe lazım. Yani kategori kategori geçtikten sonra ticari uçuş tecrübesini kazanmış alıyor. Bu büyük balonlar için. Küçük balonlar için örnek veriyorum. Belli bir metreküp altındaki balonlar için 50 saat uçtuktan sonra kontrol tahtit dediğimiz kontrol pilotuyla uçuşunu gerçekleştirdikten sonra BPL lisansını aldıktan sonra ticari uçuşlarını gerçekleştirebilir ama aldığı kategori grubunda uçabilir. Diğer kategori balonlarında uçamaz.